Kuran-ı Kerim Allah kelamıdır. Bu konuda İmam-ı Azam'ın sözlerine bakalım. Rahmetullahi aleyh ve aleyhim ecmain şöyle diyor: Kuran-ı Kerim Resulullah'a, yani Hz. Muhammed'e aleyhissalatü vesselama indirilmiştir ve o musaflarda yazılıdır. Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetleri Allah kelamı olduğundan büyüklük ve üstünlükte birbirine eşittir. Hepsi Allah'ın kelamı oldukları için hepsi üstündür ve eşittir. Ancak bazı sure ve ayetlerde hem zikir hem de zikredilenin fazileti vardır. Ayetel Kürsi'de durum böyledir. Çünkü bu ayeti kerimede mezkur olan, zikredilen Allah Teala'nın yüceliği, azameti ve sıfatlarıdır. Bundan dolayı hem zikrin hem de mezkurun fazileti bir arada toplanmıştır. İnkarcıların ahvalini hikaye etmeyen bütün ayetler ve surelerde hem zikir hem mezkur fazileti vardır. Ayetel Kürsi böyle olduğu gibi diğer peygamberlerin ve velilerin, Allah dostlarının ahvalini anlatan ayetlerde böyle iki faziletlidir. Kafirlerin sıfatlarına ait ayetlerde ise yalnız zikir fazileti vardır. Mezkurun fazileti yoktur. Cenab-ı Hakk'ın bütün isim ve sıfatları da aralarında fark olmaksızın fazilette, büyüklükte müsavidir. Yani eşittir. Ayetlerin hepsi Allah kelamı olması cihetinden üstünlükte eşittirler. Bakın sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdular? Allah kelamının diğer kelamlara üstünlüğü Cenab-ı Hakk'ın, Allah'ın mahlukata olan üstünlüğü gibidir buyurmuşlardır. Bunları Cami-i Sair Fethül Kebir'de, Suyuti'nin eserlerinde görebiliriz.